Yaşasın, pikniğe geldik. <laughs>
Köpüş, burası çok güzel bir yer.
Lala, sen de sevdin mi burayı? <laughs>
Bari Lala sevmiş mi?
Bence sevmiş, baksana. <laughs>
Hadi Köpüş, senle top oynayalım, ne dersin?
Topla mı oynayacağız? Bayılırım. <laughs> Hadi at, at hadi. Hop, yakaladım. <laughs> Hadi Lala, sen de top oyna. Atıyorum. <laughs>
Niye ağlıyorsun? Elleri düşmüş, al hadi al. Hadi gözlerini de silelim. Ağlama artık.
İyisin değil mi Lala? <laughs>
Hadi biz top oynamaya devam edelim.
Aha, yakaladım. Hop, Lala. Hop, yakaladım topu ben de. Hı?
Bu da kim? Ya sen ne kadar tatlı bir köpeksin. Tasman yok. Sen kimin köpeğisin?
Ben de bilemedim. Bizimle top oynamaya geldi herhalde.
Hı? Belki de.
O zaman al bakalım, al. <laughs> Daisy, Daisy neredesin? Ay nereye gitti bu köpek? Daisy! Daisy, neredesin Daisy? Ay Daisy, Daisy gel buraya.
Hı?
Hadi Daisy, neredesin?
Onu arıyorlar galiba.
<gasps> Daisy, işte buradasın. Oo Daisy, seni çok merak ettim.
Aa, bu köpeğin ismi Daisy miymiş? Ama onu tasmasız gezdirmemelisiniz.
Ah, haklısınız. Onun tasması var. İşte burada. Oyun oynarken çıktı. Gel bakalım tatlım. Hadi tasmanı takalım senin.
İsterseniz Daisy ile siz de bize eşlik edebilirsiniz.
Ah, bu harika bir fikir. Emin misiniz? Tatlım, sen de ister misin? Peki o zaman. Ay, sizin köpeğiniz de çok tatlıymış. Teşekkürler.
Rica ederim. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Pasta çok lezzetliymiş.
Annemin tarifi. Arkadaşlar, siz de piknikte arkadaş ediyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.